Sen var kıpırdamamak. Kıpırdamamak.
Kıpırdamıyorum, kıpırdamıyorum.
Sen var kıpırdarsan ben senin beynini dağıtmak.
Tamam, tamam.
Sen var baltayı taşa vurmak. Sen var başını büyük belaya sokmak. Bana esir düşmek.
Ay, aa, ö- özür dilerim efendim.
Dümbelek.
Rahatsızlık verdiysem peşinden özür dilerim efendim.
Sen var Siyu topraklarında izinsiz altın avcılığı yapmak.
Af buyurun efendim. Ne topraklarında?
Siyu topraklarında, Siyu topraklarında.
Ay, ne buyurdunuz efendim? Siyu toprakları mı?
Ulan bir şeyi de bir kere de anlamak. Ben Siyu toprakları demek. Siyu toprakları demek.
Aman efendim, o dediğiniz çizgi romanlarda olur. E burası apartman dairesi.
Sen var inkar etmek.
Ay, yo yo, inkar etmemek, inkar etmemek.
Sen inkara kalkarsan ben var senin beynini dağıtmak. Burası neresi olmak lan? He? Neresi olmak?
Ah, kim söylüyor efendim apartman dairesi diyerekten? Burası bal gibi de Siyu toprakları olmak.
Ha şöyle. Sayıyla kendine gelme. <laughs>
Aman Allah'ım, ben nereye düşmek? Nereden, hangi akla hizmetle bu daireye girmek?
Ay neler oluyor burada?
Siyu topraklarında izinsiz altın avlayan altın avcısını yakaladım abla.
E, bari beni siz anlayın hanımefendiciğim. Ben altın avcısı değilim.
Ay, kimsin be adam?
Düz hırsızım.
Ne? Hırsız mı? Ay, evde bir hırsız mı var yani? Ay tövbe tövbe, ben şimdi bir hırsızla mı konuşuyorum yani? Ay, bir hırsızımız eksikti.
Ulan ben sana az önce ne demek?
Ulan ben sana az önce ne söylemek? Sen altın avcısı olup izinsiz Siyu topraklarına girmek. Neymiş?
E, e, ben var C E O avcısı olmak, altın topraklarına girmek.
Ulan manyak, ulan salak. Altın avcısı olup Siyu topraklarına girmek neymiş?
Ben var C E O olmak, altına girmek.
Korkudan altına etmek. Siyu topraklarına izinsiz girmek.
Aa!
Ay bırak gitsin. Başını belaya sokacaksın Zekai.
Lütfen beni dinleyin hanımefendiciğim. Bakın daha önce hiçbir eve girmedim. E, bu hırsızlıktaki ilk günüm e, sizin evinizde girdiğim ilk ev.
Bravo. Bunu C V'ne yazmak.
Ah nasıl gurur duydum bilemezsiniz. Mahallede onca ev varken benim evimi tercih etmeniz benim için büyük şeref.
Büyük şeref mi dediniz?
Adam altınıma parama göz dikmiş, gece yarısı uyku bırakmamış, huzur bırakmamış. Söylediği lafa bak.
Aman efendim, gurur duyun diye söylemedim lütfen.
Ay bir de öyle söyleseydim bari. Girdiği birinci evmiş. Lafa bak. Ay, yüzüncü ev olduğunda gel e, pasta keselim. Beş yüzüncü ev olduğunda e, şampanya patlatıp kutlarız. Ay, adamdaki rahatlığa bak ya.
E, ne rahatlığı hanımefendi. Bilakis bu durumdan ne rahatsızlık duyuyorum anlatamam.
E, pişkinlik diyelim. Adamdaki pişkinliğe bak. İstersen sosyal medyada bir hesap aç, evine girdiklerim diye. Böyle evlere girdikçe çeker paylaşırsın, biz de like'larız.
E, siz yanlış anladınız. Ben ilk sizin evinize girdim. Sevildiğinizi bilin anlamında söylemedim hanımefendi.
Ya ne anlamda söyledin be adam?
E, lütfen inanınız. Bu işi yapmaktan başka çarem kalmamıştı. İş yerim vardı, iflas ettim, parasız kaldım. Bu işi yapmak zorundaydım.
Bu işi yapmak zorundaydın da be adam. Benim evime girmek zorunda mıydın?
Oldu bir kere hanımefendiciğim. Ne yaparsınız? İnanın çok pişmanım.
Bak Zekai, adam pişmanmış. Beyefendi birisine benziyor, sal gitsin.
Ben var onu salıvermemek abla. O Siyu topraklarına izinsiz girmek, altın avcılığı yapmak, altın çalmak, altın hırsızı olmak. Ben ona almak, büyük şef oturan ayıya götürmek. Oturan ayı beni tebrik etmek, alnımdan öpmek.
Büyük şef, oturan ayı. Allah'ım ben nereye düştüm?
Şey, kardeşim kendisini Kızılderili zannediyor. E, Burayı bir ev değil, orman olarak görüyor. Yani sen şu anda bir evde değil, Siyu kabilesinin topraklarındasın. Ya.
Allah'ım ben ne yaptım? İlk girdiğim evde başıma gelene bak. E, peki hanımefendiciğim, bu Kızılderili beyefendiyi kim bu hale getirmek?
Kim olacak? Necmi. Boyu altında kalasıca Necmi.
Necmi de kim?
Necmi uzaktan kocam olur.
O boynu altında kalasıca Necmi Bey'i çağırsanız da arkadaşı ikna etse?
E, beyefendiciğim, e, demek iflas ettiniz.
E, evet. E, affedersiniz, ithal iç çamaşır çorap üretiyordum. E, çoraplar iç çamaşırlara elimde kalınca...
Elimde kalan son çorabı başıma geçireyim, gideyim gece vakti şunların başına çorap öreyim dediniz.
E, inanın efendicazım çaresizlikten. Ama beterin de beteri varmış. Baksanıza, bir Kızılderili'nin eline düştüm. Onun esiri oldum.
Korkmayın beyefendiciğim, korkmayın.
Nasıl korkmam? Beynimi dağıtmaktan bahsediyor.
Dağıtmaz, korkmayın.
Nasıl bu kadar eminsin ya?
Sıkı sıkı tembihledim.
Ne diye?
E, evi yeni topladım, sakın dağıtma diye. Söz dinler benim kardeşim, merak etme.
Sen dalga geç bakalım. Nasıl olsa dağılan senin beynin değil.
Çok şanslısın Necmi, senin için böyle bir tehlike yok.
Sen bana beyinsiz mi demek istiyorsun ya?
Aa, bunu anladığına göre hiç yok diyemem.
Adam nasıl rahat olsun onu söyle.
Ay, çünkü elindeki gerçek silah değil, oyuncak.
Ha. E, korkmayın beyefendiciğim. <laughs> O gerçek kızıl derili değil.
Nasıl değil?
Çakma kızıl derili.
Çakma Kızılderili mi?
Ev yapımı.
Ay, ne demek ev yapımı? Kardeşimden limonatadan bahseder gibi bahsetme Necmi. Ne o öyle ev yapımı filan.
E, rol icabı kızıl derili yani.
Af buyurun. Rol icabı derken?
Bakın beyefendiciğim, ben bir film rejisörüyüm.
Eksik söyledin. Tamamlanmış bir filmi bile olmayan beceriksiz film rejisörü.
Nasıl yani?
Yani pabucumun rejisörü.
İleri gidiyorsun.
Ben de huzur bırakmadın, huzur. İleri gidiyormuşum. Az bile söylüyorum.
Beyefendiciğim, demek zat haliniz rejisörsünüz. Bu muazzam bir şey.
Sever misiniz sinemayı?
Çocukluğumdan beri bayılırım sinemaya. E, hele kovboy filmlerinin hastasıyım. Rahmetli pederim nur içinde yatsın, ma aile bizi kovboy filmlerine götürürdü.
E, şu anda bir kovboy filmi projesi üzerinde çalışıyorum.
Sizinle tanışmaktan büyük mutluluk duydum beyefendi.
Hmm.
Ben tanıdığım güne lanet ediyorum.
Eh, eh. Bu kadar gevezelik yeter enişte. Ben var bu hırsızı oturan ayıya götürmek. Eh. Ona Kızılderili rolü vermiştim de rolünden çıkamadı.
Anladım. Rolüne kendini fazla kaptırmış anlaşılan.
Öyle oldu.
Ha, bakın sayın rejisör, ufak bir rol verirseniz ben de rolümün hakkını veririm.
Ben boşuna demiyorum el aleme dolu bize deli yağıyor diye. Al buyur bir deli daha. Verdikçe veriyor.
Yani siz oyunculuk yeteneğim var diyorsunuz ha? Vay!
Var rejisör bey. İsterseniz bu yeteneğimi şimdi size kanıtlayabilirim.
Nasıl?
Şimdi seyredin. <clears throat> Hey! Lanet olası Kızılderili. Senin derdin ne ha?
Bana bak soluk benizli şapşal. Siyu topraklarında izinsiz altın avlamak, ölüme davetiye çıkarmak. Bunu sen o kalın kafana sokmak.
Lanet olası Kızılderili. Siz gelmeden önce, Kızılderililer olmadan önce bu topraklar bize aitti. Asıl siz buradan gidin. Defol topraklarımızdan.
Soluk benizli şapşal. Sözünü geri al. Sen sözünü geri almazsan ben senin kafa derini yüzmek. Çok iyi, harika. Yapıştır cevabı Kızılderili'ye.
Ne olmuş yani topraklarınızda birkaç adım yürüdüysen? Lanet Kızılderili. Siz bizim topraklarımızda bufalo avlıyorsunuz ya. Sığır.
Yapıştır cevabı Zekai, yapıştır. Sen kime sığır demek lan lavuk? Allah'ını seven beni tutmamak. Zekai, stop, stop.
Ah kafam, kafam. Şu halime bakın efendim. Kafam kırıldı yahu. Daha ötesi var mı? Kafam kırıldı.
Bak kafası kırıldı. Kan kaybetti. Bırak gitsin Zekai.
Hayır. Ben onu oturan ayıya götürmek. Allah Allah. Ulan şefin oturan ayının nereden haberi olacak? Sal gitsin. Ben şimdi ona tam tamla haber vermek. <laughs> Tamtamla haberleşeceğim diyor.
Buna da şükür. Allah'tan dumanla haberleşmeye kalkmadı. Bu salak kesin evi yakardı.
Ulan tam tamla haberleşeceksin de, adamı büyük şefe götüreceksin de ne olacak? Çeyrek zeka zekayı. Boyunda bir karış uzama mı olacak? Büyük şef beni tebrik edip alnımdan öpmek. Ne alnından öpmesi çeyrek zeka zekayı. Bunu yapmaya kalkarsan büyük şef seni kazığa oturtur. Ha? Neden ki enişte? Oğlum, sen bu altın arayıcısını büyük şefin yanına götürürsen ne olur? Ne olur enişte? Seni takip ederler. İzini sürerler. İzini sürerlerse ne olur? Hı. Ne olur ki enişte? Tam. Çadırını bulurlar. Kabileni dağıtırlar, şefini esir alırlar. Mallarını, atlarını kaybetmiş şef seni nereden öper Allah bilir. O zaman büyük şefe ben bu adamı götürmemek enişte. Aferin Zekai. Kafa derisini yüzüp götürmek.
Ah, ah, ah.
<laughs>
Eyvah! Adamın kafasını kırdın. Bir de derisini yüz tam olsun.
Allah'ım sen önce kafa derime sonra da aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Öyle ya. Ben at üstünde rüzgardan da hızlı gitmek ve takip edilememek. En garantilisi adamı götüreceğime kafa derisini götürmek.
Rica ederim Necmi Beyciğim beni kurtarın. Rica ederim beni kurtarın.
Bak Zekai, en doğrusu ne biliyor musun? Ee, ne enişte? Hırsızı kanuna, yani kasabanın şerifine teslim etmek.
Ayol ne saçmalıyorsun Necmi? Nereden bulacaksın Şerif'i?
Tanıdığım bir şerif var.
Neden sebep çağırdın beni Necmi Bey? Abi got kafalının suçu nedir?
Sizinle çekeceğimiz bir western filmi vardı ya Niyazi Bey.
Evet var idi. Ne oldu ula ona?
İşte o çekmeyi düşündüğüm filmin bir sahnesini prova etmek için çağırdım sizi.
Prova edecek da ne olacak ula?
Aktörlük yeteneğinizi ölçmüş olacağız işte.
Ula hem filmin parasını benden alacaksın, hem de rolü bana nazlanarak mı vereceksin?
Ha, ben prova etmeden de oynarım diyorsunuz yani.
Ee, parayı veren duduyu çalar.
O zaman gösterin kendinizi. Esiri Kızılderili'nin elinden alın bir kanun adamı olarak. Ula burada kanun adamı var iken cezayı kesmek sana mı düştü? Çabuk getir onu buraya. Vereceğim onun cezasını.
Hmm. O Siyu topraklarına izinsiz girmek, altın avcılığı yapmaya kalkmak.
Sen onu bana teslim etmek, ben onu anasından doğduğuna pişman etmek.
Onun cezasını kendi ellerimle vermek. Onun kafa derisini yüzmek.
Ula sen ne diyorsun? Öyle ceza mı olur?
Ah, çok sağ olun Niyazi Bey. Böyle ceza olmaz. Çok vahşice. Kutluyorum sizi Niyazi Bey.
Şerifcim diyeceksin.
Aa, kutluyorum sizi Şerifcim.
Hmm. O got kafayı bana teslim et. Vereyim onun cezasını.
Ee, ne cezası vereceksiniz ona Şerifcim?
Boynuna geçireceğim yağlı vurganı asacağım onu.
Yo yo, bu kadarı da fazla yo. Bu bir kabus olmalı, kabus.
Kurusun diye asmayacağım onu kasaba meydanında. Suçu ağırdır. Çıksın cezasını. Ama bu çok ağır bir karar Şerifciğim. Ula sen bunu suçüstü yapmadın mı? E, yaptım. Kanuna teslim etmedin mi? Ettim. E bundan sonrası bende de. Karışma kanun adamının işine.
Onun cezasını ben vermek.
Ula ben varken sana söz mü düşer? Dangalak! Ula sen kanun adamına karşı mı geliyorsun? Atarım seni deliğe he.
O benim esirim olmak. Onu sana teslim etmemek.
Eşek gibi teslim edeceksin. Eşek gibi teslim edeceksin. E, Zekaicim, önemli olan hırsızı Siyu topraklarından uzaklaştırmak. Bırak kanun işini yapsın.
Evet, enişteni dinle Zekaicim.
Evet.
Allah'ım, gidersem derim yüzülecek, kalırsam boynuma yağlı urgan geçirilecek. Yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal.
Hah, aynı benim boşanırkenki mahkemedeki halim.
Nasıl ya?
E, boşansam başıma tebelleş olup beni çileden çıkaracaksın. Boşanmasam da afiyetle kafayı yiyeceğim.
Sen beni mumla ararsın ama konumuz o değil. Ula hırsız namussuz. Gel asayım seni. Gel bana, gel babana.
Ya Şerif, sen de ne kadar meraklıymışsın adam asmaya ya. Sen ne diyorsun? Ben onu ipe çekeceğim günü iple çekiyorum. Şerif rolünü mükemmel yapıyor Zekai. Hadi sen de katıl ona. Mükemmel bir performans bekliyorum senden. Ne yapayım? Ne yapayım? Zekai, o esiri serbest bırak. Eğer o esiri serbest bırakma sahnesini mükemmel oynarsan o sahneyi filme koyarım, seni de başrol oynatırım. Tamam enişte. Ben var çok güzel rol yapmak, sen beni beğenmek, bu sahneyi filme koymak. Sen var kanuna teslim olmak. Sen var yürümek, ben senin ense tıraşını görmek. Yürümek. Bravo sana Zekai. Harikasın. Suçluyu kanuna teslim ederek çok doğru bir iş yaptın.
E, müsaade ederseniz ben bir telefon etmek istiyorum. Alo, polis mi? E, lütfen gelin beni alın. Canım tehlikede, beni kurtarın. Yetişin, delilerin arasına düştüm. Kurtarın beni bu tımarhaneden, kurtarın, kurtarın.